Merhabalar. Ee, bu videomuzda sizlerle beraber e, yaprak varak çalışması yapacağız. Şimdi öncelikle e, ben bir kısmını uyguladım. Bu şekilde e, bir pano çalıştım. E, pirinç dekopaj kağıtları, rölyef pastalar, e, beton efektler, e, stencil çalışması yapıp üzerine de görmüş olduğunuz yaprak varağımızı çalıştım. E, şimdi bu kenarlarına da sizlerle beraber nasıl uygulanacağını göreceğiz. Öncelikle e, yaprak varak kullanmadan önce, yaprak varak daha doğrusu kullanırken e, miksiyona ihtiyacımız var. E, kendisi beyaz bir üründür. Şöyle göstereyim. Bu şekilde beyaz bir üründür. E, sürüldükten sonra e, aktifleşmesi için on, en az on beş yirmi dakika, daha doğrusu şeffaflaşana kadar beklemeniz gerekiyor. E, ben bu kısmına sürdüm e, süt miksiyonumuzu. E, bu kısmına da sizlerle beraber süreceğim. Buraya da yaprak varağımızı uygulayacağız. Benim ellerim miksiyonlandı. Yaprak varağımızı e, uygularken ellerimizin temiz olması gerekiyor. Yaprak varağımızı yapıştırırken ellerimiz temiz olması gerekiyor dedik. Şimdi öncelikle bu kısmı ilk etapta nasıl sürüldüğünü göstereyim. Miksiyonu sürerken fırçamızın ipek uçlu olması şart değil. Normal e, miksiyon, hani miksiyonları ya da yardımcı malzemeleri sürmek için ayrı bir fırçanız olursa daha iyi olur. En azından diğer ipek fırçalarınızı korumuş olursunuz. Öncelikle miksiyonumuzu fırçamıza yükleme yapıyorum. Ve uygulamak istediğim alana ben alt zemini siyah boyadım. Neden siyah boyadım? E, çünkü yaprak varağımızı yapıştırdıktan sonra tek kat yapıştıracağım ben ki eskitmeli alttan siyahlar da belli olsun. E, yani panomuza e, eşleşmiş bir şekilde, uyumlu bir şekilde eskitmeli bir görüntü olmuş olsun e, diye altını siyah boyadım. Ama siz yani tamamen bir e, yaprak varak, parlak parlak bir görüntü olmasını istiyorsanız eğer aynı şekilde uyumlu olan bir gold rengini alt zemini boyayıp üzerine yaprak varak uygularsanız daha parlak bir görüntü elde etmiş olursunuz. Ben eskitmeli bir görüntü e, istediğim için altını siyah renge boyadım. Yine miksiyonumu yükledim dediğim gibi. Sadece üst kısmına sürüyorum. Tamamen e, her tarafını yaprak varak dolmasını istemiyorum. Nerelerine varaklamak istiyorsam oralarına miksiyonumu sürüyorum. Bakın sürüldüğü esnada e, beyaz bir görüntüsü vardır.
Kurudukça şeffaflaşır. Şeffaflaştığı anda ise yani ben hazırım, yaprak varağı yapıştırabilirsiniz anlamını taşır. Çok fazla sürerseniz yine e, aynı şekilde tutuculuğu fazla olur. Az sürerseniz varaklar daha az yapışır. Nerelere sürüldüyse o kısımlara gelir. Şimdi ben bir de bu kenarlara hafif hafif şurada olduğu gibi e, çıkartmalar yapacağım. Sanki oralardan e, taşmış, alttan eskitme görüntüsü almış. Üzerlerine de varaklarımız çıkmış bir görüntü olmasını istediğim için hafif hafif fırçamı yan tutarak miksiyonumu sürüyorum. Nerelere olduğunu şu anda pek belli değil. Onu uyguladıktan sonra bu şekilde bir görüntü oluyor. Şimdi sürdüm. Bu kısım şeffaflaşacak. Buraya şu anda bir uygulama yapmayacağım. Sadece sizin görmeniz için sürdüm. Ee, bu iki kısma da ben daha önce sürmüştüm miksiyonumu. Şeffaflaştı gördüğünüz gibi. İlk sürdüğümüzde böyle beyaz oluyor. Daha sonra şeffaflaşıyor. Gelelim varağımıza. Biliyorsunuz varağın farklı çeşitleri var. Ee, bu işle uğraşanlar e, çok iyi bilir. Çünkü varak yapıştırmak ayrı bir keyiftir. Her taraf uçuş uçuş olur. Şimdi e, ben yaprak varak tercih ettim. Böyle adı üzerinde yaprak yaprak varaklarımız var. Bunun e, bakır, gümüş farklı renkleri de var. Ben gold tercih ettim. Dediğim gibi ellerinizin temiz ve kuru olması gerekiyor ki ellerinize yapışmasın. Varağımızı aldık. Bakın çok hassastır. Ee, çok fazla elle temas ederseniz kararma yaşarsınız. Eğer ki yapıştırıcınız kurumazsa, şeffaflaşmazsa aynı şekilde orada da çok oynamalar yaparsanız yine orada da kararma yaşarsınız. Yani hem biraz tez olacağız, hızlı olacağız, hem de çok hassas olacağız. Dediğim gibi ben tek olarak aldım. Bu şekilde uygulamak istediğim alana hafifçe bırakıyorum varağımı. O zaten kendisi nerelere yapışması gerekiyorsa yapışacak. Bu şekilde de hafif ister e, varak fırçası ister ipek uçlu yumuşak, yumuşak uçlu daha doğrusu fırçanız kuru olacak o da. Hafifçe üzerinden bakın hiç bastırmadım, daha henüz bastırmadım ki miksiyon varağı yavaşça çeksin. Yine yavaşça hafifçe yapıştırıyorum, yerleştiriyorum. Şöyle elimi çekeyim.
Şöyle küçük dokunuşlarla miksiyona temas etmesini sağlıyorum. İsterseniz siz hani varak kaplamak isterseniz bu şekilde şöyle göstereyim, o da püf noktası olsun. Bu şekilde iki kat yaparsanız daha dolgun görünür. Hatta üzerine tekrar tekrar böyle böyle varak yapabilirsiniz. O miksiyon onu çeker. Ama ben eskitmeli bir görüntü istediğim için tek kat yapacağım. Şöyle küçük dokunuşlarla çok nazik davranıyorsunuz varağa. Nasıl rahatlatıyor, nasıl keyifli anlatamam. Bir de bunu süpürürken görün. Her taraf uçuş uçuş varak oluyor. Dışarılarına da taşırmıştım. Oralarına da getiriyorum. Şuraya da çok az yapıyorum. Burası henüz şeffaflaşmadığı için oraya çok temas etmesini istemiyorum ki varağım kararma yapmasın. Evet, bakın. Bu şekilde yaptık. Normalde e, varağın süpürme işlemlerini de bekle, beklerseniz daha güzel olur e, işleminiz. Ama hani e, iyice kurudu. Bunu tamamen bu şekilde yumuşak uçlu bir fırçayla hafif hafif üzerinden geçip şöyle vurdurarak nerelerde bakalım varak varmış, e, yani miksiyon sürmüşüz, nerelere gelmiş. Bakın altlardan siyahlar çıktı bile. Diyelim ki e, bu işleminiz bitti. E, gözünüze az geldi, yani yetersiz geldi. Biraz daha varak yapsaydım e, daha iyi olurdu diye düşünürseniz şayet yine e, miksiyondan böyle aralara ince uçlu fırçayla sürerek o da şeffaflaştıktan sonra tekrar varaklama işlemini yapabilirsiniz. Sıkıntı değil, yani o sizin tercihiniz. Şimdi ben burada güzelce varağımı miksiyonuma yedirdim.
Süpürme işlemi nedir? Şuraya çekeyim. Şimdi böyle çevireceğim ki süpürdüğümde o yeni yaptığım yere ulaşmasın. Aşağıya doğru uçsunlar en azından. Şöyle şimdilik yan göreceksiniz. Şimdi yumuşak uçlu fırçamızı hafif hafif, bakın böyle küçük dokunuşlarla ilk etapta olmamış yerleri, yani miksiyon değmemiş yerlere varak yapışmadığı için bunları temizlemiş oluyoruz. Hafif hafif, yavaş, hiç acele etmeden bakın buralara miksiyon sürmediğim için arada çatlak çatlak siyahlıklar görünüyor. Bu da zaten benim olmasını istediğim bir görüntü. Çok aşırı derecede bastırmayın. Bu dediğim gibi bu işlemi gerekirse üç saat, beş saat, bir gün bekleyip de yapabilirsiniz. Hatta daha da güzel olur. İyice çekmiş olur o miksiyonları. Ama hani şu anda da benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Şöyle bakın buralar yapıştı, sorun değil. Varağımız bu şekilde. Bakın her taraf. Bunları da atmayın sakın. Güzelce temizliyoruz. Çok fazla dokunmamıza gerek yok. Bunları da atmayın. Başka bir projenizde kullanabilirsiniz. Şimdi bakın ne kadar güzel oldu. Görüyor musunuz o güzelliği? Aralardan siyahlar görünüyor. Çatlaklar. Harika bir eskitme oldu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Her tarafı ışıl ışıl oldu. İyi güzel. Burası e, ne oldu? Daha silik görünüyor. Şimdi bu kısımla, varaklı kısımla panomuzun iç kısmını tamamlamak için e, ne yapacağız? Burada birçok seçenek kullanabilirsiniz. Parmak e, yaldız, parmak yaldız kullanabilirsiniz. E, bu tarz titanyum, e, multi titanyum boyalardan kullanabilirsiniz. Bununla yine ister parmakla, ben bazen parmakla bile sürdüğüm oluyor bu küçük detayları. E, ister parmağınızla, ister e, eskitme fırçalarınızla, e, küçük fırçalarla hafif hafif yan yan dokunuşlar yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ya da bu şekilde Varaklarla, sıvı varaklarla ya da yaldızlı boyalarla yapabilirsiniz. Benim tercihim önce parmak yaldız olacak. Yeterli gelmezse daha sonra ben ilaveten farklı ürünler yaparım. Ama dediğim gibi gözünüz ilk etapta ne, neyi alıyorsa, neyi hoşunuza gidiyorsa onu uygulayın. Şimdi parmak boyamızı bu şekilde aldık. E, iki parmağın arasına yediriyoruz ki daha homojen bir dağılım olsun. Biraz yakın alabilirsek. Şöyle bakın, hafif hafif, çok hafif dokunuşlarla her alana değil, her alana değil, sadece belli bölgelerine şöyle ışıltılar katıyoruz ki buradaki gold'la tamamlasın birbirini. Şuralardan bakın gelebilirsiniz. Fazla gelen yerlere diğer parmaklarınızla silebilirsiniz ya da ıslak mendille silebilirsiniz. Hiç sorun değil. Ayrı bir görüntü olur. Bu şekilde tamamlamamızı yapıyoruz. Mutlaka bu tarz işlemlerinize ışıltılar ya da aydınlık verecek ürünler, ya gold ya gümüş, uyguladığınız renklere göre tercih edebilirsiniz. Birazcık daha alayım. Yoğunluğu size kalmış. Ne kadar isterseniz o kadar. Bakın benim hala parmaklarımda olduğu için yeterli oluyor. Genelde kabarık, yani e, bir dokulu yerde yerlere uygularsanız o dokuları daha da çok belli ediyor. Hemen anında yükselti oluyor. Diyelim ki şurası benim gözüme fazla geldi mesela. O kısmı bu şekilde ıslak mendille böyle ıslak mendille hemen müdahale ederseniz Bakın dağıtarak, tamponlayarak oradaki yoğun olan altın rengini azalttım. Yani, e, yanlış bile yapsanız hiç sorun değil. Hemen müdahale ettiğiniz sürece sıkıntı olmaz. İsterseniz fırçayla da sürebilirsiniz. Onu da size göstereyim. Yine parmak yaldızı. Bunun için böyle al, fırçamızı aldık. Fazlalığını bir yere bırakıyoruz. Yan yan. Bakın hafif hafif. O zaten gelmesi gereken yere gelecektir. Yoğunluk sizin isteğinize göre değişebilir. Çok fazla altın olmasına da gerek yok. Bu kadar yeterli. Şöyle bir de kaldırayım, size öyle göstereyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaprak varağınızla çalışmak bu kadar basit, kolay, eğlenceli. Ee, ben çok seviyorum varak uygulamasını. Ee, umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz daha farklı e, projelerde, farklı alanlarda, tepsilerde, duvarda, e, cam üzerinde, her şekilde, her yerde kullanabilirsiniz bu varağı. Ee, İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalın.